Hazreti Musa malum haliniz ulul azim bir peygamber, Kelimullah, kitap sahibi ulu bir peygamber. Buna rağmen Yüce Rabbimiz filanca yerde bir kulum var diyor, ismi cismi dahi bilinmeyen, git onunla görüş, görüşmeni istiyorum diyor. Bilindiği üzere bu kişi de Hızır aleyhisselam. Ve Hazreti Musa Cenab-ı Hakk'ın buyurduğu veçile Hazreti Hızır aleyhisselamla bir yerde buluşuyor. Ee, Hazreti Hızır bir yolculuğa çıkmak üzere, Hazreti Musa da Rabbimizin bu emrini yerine getirmek maksadıyla e, Hızır'a konuşuyor ve Hızır'la birlikte yolculuğa çıkmak istiyor. Hani Rabbimiz Hızır'la arkadaşlık etmesini söylüyor ya. Ee, Hızır aleyhisselam da sen benimle arkadaşlık edemezsin, sen benimle yolculuk edemezsin diyor. Bakınız Yüce Rabbimiz Hazreti Musa'ya git Hızır'la arkadaşlık et demesine rağmen, bunu da Hızır aleyhisselam bilmesine rağmen yine Musa aleyhisselama diyor ki sen benimle arkadaşlık edemezsin, sen benimle yolculuk edemezsin.
Rağmen.
Ama Hazreti Musa kararlı, Rabbinin bu emrini yerine getirmek istiyor. Hayır diyor, ben seninle yolculuk edeceğim. O zaman Hazreti Hızır da diyor ki o zaman sus ve hiçbir şeye karışma, benimle yürü. Eğer benimle yolculuk sırasında bir şeye karışmayacaksan, soru sormayacaksan buyur.
Soru sormayacak.
Hazreti Musa da eyvallah ediyor ve Hızır aleyhisselam bir yolculuğa çıkmak üzere gemiye biniyorlar ve gemi hareket ediyor. Gemi bir müddet yol aldıktan sonra Hızır aleyhisselam gemiyi deliyor ve gemi karaya oturuyor. Geminin içinde çoluk, çocuk, aile, günahsız bir sürü insan var. Gemi böyle karaya oturunca Musa aleyhisselam karşı çıkıyor, diyor ki e, gemi kendi yolunda gidiyordu. Bu kadar bu geminin içinde günahsız, suçsuz, çoluk çocuk, aile var. Şimdi durup dururken bu gemiyi batırmanın maksadı neydi? Yanlış yaptın diyor. Hızır aleyhisselam da diyor ki ben sana başta demiştim sen benimle yolculuk edemezsin gelme ama sen kabul ettin diyor.
Ya.
Musa aleyhisselam hatasını anlıyor, özür diliyor, tamam diyor ve susuyor. Tekrar yola devam ediyorlar ve bir köye geliyorlar. Köye geldikleri zaman köy halkı bunları o kadar güzel bir şekilde karşılıyor, o kadar güzel bir şekilde karşılıyor. Bunları misafir ediyor, hatta bir köylü bunları evinde misafir ediyor, o gece yatırıyor. Ama ertesi gün Hızır aleyhisselam evden çıkıp giderken evdeki küçük bir çocuğu öldürüyor.
Tabii ki Musa aleyhisselamın bunu anlaması ve kaldırması çok zor. Çok ciddi bir şekilde itiraz ediyor. Yanlış yaptın diyor. Biz uzun bir yoldan gelmiştik, açtık, susuzduk. Bu aile bizi evini ocağını açtı, bize aş verdi, ekmek verdi, yatağını verdi. Ama sen ne yaptın? Çocuğunu öldürdün. Ve Hızır aleyhisselam bir kez daha diyor, ben sana benimle yolculuk edemezsin demiştim. Hani hiçbir şeye karışmayacaktın? Ve Musa aleyhisselam tekrar özür diliyor ve tekrar yolculuk devam ediyor. Tekrar yolları başka bir köye düşüyor. O köyde de o köyün halkı bunları yabancılar diye tanımıyorlar, taşlıyorlar, kovuyorlar. Bunlar taşlanmalardan kaçarken tam köyün çıkışında başlarına taş gelmesin diye kaçarken böyle bir şey. Hızır aleyhisselam bakıyor ki bir ev yıkılmış, bir de şöyle bir duvarı kalmış, duvarı yıkılmak üzere, başlarına taş yağarken Hızır aleyhisselam o duvarı yapmaya çalışıyor. Duvarı yapıyor ve giderken e, Musa aleyhisselam e, artık diyor dayanamayacağım. E, Günlerdir açız, susuzuz ve bu köyde bu kadar bizi taşladılar. E, bu duvarı yaptım bari karşılığında üç beş mangır alsaydın da bir, bir parça ekmek, bir yudum su bulsaydık.
Bulsaydı.
Yanlış yaptın deyince üç oluyor. Bu da çok önemli. Üç oluyor. Hazreti Hızır aleyhisselam diyor ki ben sana başta demiştim benimle yolculuk edemezsin ama sen diyor ısrar ettin. Ben senin zaten benim yaptıklarımı anlayamayacağını biliyordum. Ve bunun akabinde Musa aleyhisselam gerçekten tekrar üzülüyor. Diyor ki peki nedir bunun hikmeti? Nedir bunun hikmeti? Ve Musa aleyhisselam şöyle açıklıyor. Diyor ki senin anlayamadığın, batırdım da çoluğu çocuğu başına zarar getirdim diye düşündüğün o gemi sahil, denizde yol alırken karşıdan çok uzaklardan bir korsan gemisi geliyordu. Onu gördüm. Neyle gördük? Gönül gözüyle. Bu baş gözü işi değil. Korsan gemisi sağlam olan bütün gemilere el koyuyor. İçindeki herkesi de çoluk çocuk suçsuz demeden öldürüyordu. Ama batık bir gemiye korsanlar dokunmaz. Onun için o gemiyi batırdım. Merak etme. Biraz sonra kaptan o gemiyi tamir eder, o gemi yol alır gider. İçindeki senin o acıdığın aile, çoluk çocuk da varacağı yere varır. Ben onlara zarar vermedim, hayır yaptım. İkincisi gittik evinde misafir olduk bir aile. Evet diyor, o aile gerçekten çok iyiydi, çok mükemmeldi ama o çocuk çok hayırsızdı. Eğer o çocuk büyüseydi anasına da babasına da topluma da çok zararlı olacaktı. Ben o çocuğu öldürerek anasını da babasını da toplumu da çok büyük bir şerden, çok büyük bir felaketten kurtardım diyor.
O duvarını yaptığım yere de gelince o evde zamanında çok munis, çok güzel iki Allah dostu vardı. İki Allah dostu. Çok yaşlandılar. Geriye iki tane de çocukları kaldı. Onların da kenarda üç beş kuruş mangırı altını vardı. Fakat onu çocuklarına bırakmak istiyorlar. Malum haliniz şimdiki gibi banka yok. O mallarını, altınların o duvarın içine koydu, sakladılar ki çocuklar büyüyünce bulsun, alsın.
Koymuş.
Duvar yıkılmak üzereydi. Onu yaptım ki o evde büyümek üzere olan çocukların eline geçsin.
Hı hı.
Yoksa hırsızların, uğursuzların eline geçecekti. Yaptığım bir iyilik için nasıl onlardan bir şeyler isteyebilirim diyor. Çünkü Allah rızası için yapılmış bir şeydir bu.
Tabii.
Karşılıksız. Tabii ki Hazreti Musa durumu anlıyor ama yolculuk da orada kalıyor.
Bitiyor.
Şimdi tabii ki e, burada sizin bu soruyu fakire sormanızdaki gayeniz bize şer gibi görünenlerin, kötü gibi görünenlerin arkasında olmazsa olmaz bir hayır vardır.
Var.
Ama Hazreti Musa dahi olsa neden Hazreti e, Allah, o yüce Rabbimiz Musa ile Hızır aleyhisselamın bu kıssasını Kur'an-ı Kerim'de dünya durdukça kulların anlasınlar diye Kur'an-ı Kerim'e koymuştur.
Hı hı.
Yani ey kullarım, Hazreti Musa dahi bakınız şer gibi görünenin arkasındaki hayrı göremedi.
Ya.
Siz kim oluyorsunuz ki?
Hı hı.
Her gördüğünüze şer, kendi cüz'i aklınıza göre, her kendi işinize gelene de hayır gözüyle bakarsanız.
Ya.
Aslında şer gibi görünenlerin arkasında hayır, hayır gibi gördüklerinizin de arkasında şer vardır. Hazreti Musa dahi olsanız kendinize güvenmeyiniz. Hani biz daha önceleri de çok sık zikrettik ya.
Doğru.
Bazen Peygamber Efendimiz kendi halinden anlatır. Şems-i Tebrizi de buyurur ki Hazreti Peygamberimizin zaman zaman kendi halinden anlatması, kendini, ümmetini anlatması değildir.
Hı. Hı. Değil.
Ey ümmetim, bu alemde böyle bir şey var, ben bile böyle. O zaman siz de kendinize buna göre bir yol çizin demektir der.
Hı hı.
Yani bizim de bu gibi kıssalardan alacağımız hisse şudur. Bak demek ki Hazreti Musa dahi hayırla şerri birbirinden ayıramadı. Bir üstada ihtiyacı vardı. Biz kim oluyoruz ki üstadsız bir şekilde Bu da çok önemlidir. Hayır ve şerri birbirinden ayıralım. Bu hikaye tasavvuf camiasında bir de şu maksatla anlatılır. Hani biz bir önceki sohbetimizde ısrarla ne dedik efendim? İlla mürşit, illa mürşit, illa mürşit dedik değil mi efendim?
Evet.
İşte bu Musa ile Hızır kıssası bu meyanda olmazsa olmaz tasavvuf camiasında örnek verilir.
Hızır kız.
Bakınız derler, Musa'nın bile, Hazreti Musa'nın dahi bir Hızır'a ihtiyacı oldu.
İhtiyacı. Doğru.
Kişi Musa makamında dahi olsa olmazsa olmaz bir Hızır'a ihtiyacı vardır. Hı hı. Yani illa mürşit, illa mürşit, illa mürşit niye diyoruz? Madem ki mevzumuz iyi ile kötü, güzelle çirkin, biz Musa makamında dahi olsak yine de bir Hızır'a ihtiyacımız var.
İhtiyacı var.
Baş gözüyle bakıp da hayırdaki şerri, şerdeki hayrı göremeyiz. Bir Hızır'a ihtiyaç var.
Yani başımıza kötü şeyler geldiği zaman da hemen isyan etmemek gerekiyor.
Et, işte onun için, işte onun için, işte onun için malum e, Hazreti Pirimizin, Hazreti Mevlana'nın bir beytidir.
Bilmiyoruz çünkü. Tabii.
Güzel gibi görünenin içindeki güzelliği görmek her kişiye mahsustur. Ama şer gibi görünenin içindeki hayrı görmek her kişiye mahsustur.
Hayır. Çok güzel.
Hak şerleri hayreyler, zannetme ki gayreyler. Arif anı seyreyler, görelim Mevla neyler, neylerse güzel eyler. Demen için şu şöyle, yerincedir ol öyle. Dur sonunu seyreyle, görelim Mevla neyler, neylerse güzel eyler. Değil mi efendim?
Güzel eylesin hocam hepimiz için inşallah.
Evet, mutlaka mutlaka bizde, bizde Cenab-ı Hakk'a samimi bir teslimiyet varsa hiç merak edilmesin.
İnşallah. Hı hı. Hı hı.
Cenab-ı Hak'tan gelen hiçbir şey şer olmaz.
Hı hı.
Şer gibi görünenin arkasında da mutlaka bir hayır vardır. Bizi bir uyarma vardır. O zaman başımıza bir kötülük geldiği zaman hemen ahvah edip saçımızı başımızı yolmak, ona kötü deyip karamsarlığa düşmek yerine oturup tefekkür edip arkasındaki hayrın, güzelliğin, o perdenin açılması için dua etmek.
Yol. Hı hı. Evet.
İnşallah.
Evet, hikayelerle hocam çok daha e, insanoğlu iyi idrak edebiliyor. Daha doğrusu daha iyi oturtuyor kanımca. O yüzden o kadar güzel ki hele Mesnevi'deki hikayeler, e, anlattıklarınız, sağ olun tekrar.
İşte, işte, evet. Şimdi İpekçim zaten hikayelerle olay daha iyi anlaşıldığı için dikkat buyurulursa Cenab-ı Hak da Kur'an da hep geçmişlerin kıssalı, kıssa ne demek?
Çok mersi. Evet. Tabii.
Hikaye demektir.
Hikaye.
Geçmişlerin kıssalarını anlatarak e, bizlere örnek o, olmasını sağlamıştır.
Tabii.
Ve dikkat edilirse e, Mesnevi Şerif'te Hazreti Mevlana bir beyit söylemiştir. Arkasından hemen bir hikayeye geçmiştir.
Evet.
Hikayeyle insanların daha bir dikkatini çekmek istemiştir.
Mesnevi'de tümüyle hikayelerle insana bir şey anlatır. Kur'an-ı Kerim'de e, hikayelerle, geçmiş ümmetlerin hikayeleriyle insana bir şeyler anlatır. Ama ne yazıktır ki baş gözüyle bakıp gördüğümüz için çoğu insan Kur'an-ı Kerim'i dahi ciddiye almıyor. Eskilerin masalları. Musa mı kaldı, Firavun mu kaldı? Bu Kur'an'da hep geçmişlerin hikayesi diyor. Şimdi artık Yusuf mu var, Züleyha mı var? Adem mi var, şeytan mı var? Bütün bunlar mı var deniyor. Ee, Kur'an-ı Kerim dahi geçmişlerin hikayesi olarak algılanıyor da ciddiye alınmıyor. Mesneviye dahi, Kur'an'a bunu diyen Mesneviye demez mi? Mesneviye de aynı şey söyleniyor. Hep hikaye, hikaye, hikaye. Kurt tilki masalı. Bilmiyor ki kurt da kendi, tilki de kendi.
Ya.
Eskilerin masalı deniyor. Nasıl ki Kur'an'da Cenab-ı Hak geçmişlerin kıssalarından en çok e, Firavun'la Hazreti Musa'nın hikayesini anlatmıştır kıssalar içerisinde. Çünkü kişiyi kişiye anlatmaktadır. Hazreti Mevlana da Mesnevi'de en çok Musa ile Firavun kıssasını anlatmıştır. Çünkü Kur'an'la eş değerde yürümektedir. Mesnevi Kur'an'ı şerh eder ve Hazreti Mevlana şöyle der. Daha kendi zamanında sekiz yüz elli sene önce insanlar bu Mesnevi'yi geçmişlerin hikayesi olarak kabul ediyor. Kurt tilki masalı kabul ediyor. Bakınız sekiz yüz sene önce söylenmiş söz. Ey insan diyor, bu dünyada bir kişi de kalsa Musa da sensin, Firavun da sensin, kurt da sensin, tilki de sensin.
Da sensin.
İşte ruhun Musa'dır, nefsin Firavun'dur. Değil mi efendim?
Tabii.
Kimi zaman o nefsin kurt, kimi zaman tilki olarak zuhur eder.